Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Clash Royale'de ikinci serimizi yapıyoruz. Arkadaşlar bu videoda 1000 kupa olacağız. Yani sürekli kupa kasacağız bu videoda arkadaşlar. Kupaya çok önem veriyoruz. Çünkü rakiplerimiz şu an çok güçsüz geliyor arkadaşlar. Rakiplerimiz güçlenene kadar bir kupa kasacağız. Sonrasında ciddi ciddi video atmaya başlayacağız arkadaşlar Clash Royale'de de. Brawl Stars'ta şu an atıyoruz. Ve Clash Royale'de de öğrenme aşamasındayız. Şu an arkadaşlar bu arada abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Şimdi şurada bir arkadaşlar bu rakip de biraz sağlam ama şu an biz bunu yeneceğimizi düşünüyorum. Şu an burada aldık, tamam. O kısmını aldık. Evet, ilk maçımızı yeneceğiz gibi duruyor. Düşman ilk kaleyi yok etti ama biz de ilk kaleyi yok ettik. Ve şu an daha sağlam çıkıyoruz. Şuradan bir bombacı mı bıraksam? Bir dev bırakacağım arkadaşlar. Dev kilit nokta gibi bir şey çünkü. Sonra arkasına bir tane bombacı atacağım. Devam etsin. Aynen böyle, bu şekilde. Arkadaşlar seviyeleri falan şey yapmaya çalışıyorum. Bu arada bizde de Valkyrie açık. Valkyrie mi? Öyle bir şeydi. Onu da yeni açtım arkadaşlar. Daha yükseltmedim ama bu videoda böyle zorlandığımız aşamalarda iki maç sonra falan o kısımları da geçeriz. Gidip onları da yükseltirim. Evet arkadaşlar şu kaleyi bir iyice bir kıralım. Hadi. Evet kazandık arkadaşlar. Şuradan bir gülcümüzü açıyoruz. Ve Peter S01'i yendik. Şimdi tekrar oyna diyeceğim arkadaşlar. Küçük birlik grupları ne yazıyordu ya orada? He, gruplarına karşı bir şey yazıyordu. Duymadım. Ya, göremedim tam. Klanı yok olan biri geldi yine. Şu ana kadar klanı olan biri gelmedi. Galiba çok basit seviyelerdeyiz arkadaşlar. Oyun hakkında bilgim yok, tekrar söyleyeyim. Yani keşke onu sol tarafa atsaydım. Bakın orada bir hata yaptım. Ama olsun, sağlık olsun. Yine de alacağımıza inanıyorum. Şu tarafa bir tane bombacı yeter bence. Aa, bir dakika, arkası sağlam olmadı. Devin arkası çok sağlamsız. Bir mızrakçı atıyorum, oradan geçit vermeyeceğim hiçbir oyuncuya. Dedim hepsi geçti. Neyse. Arkadaşlar şuradan minyon atayım. Bombacılar minyona vuruyor mu onu da bir görmüş olacağız. Bu arada rakibimiz iyi oynuyor. Biz de yükleniyoruz. Bence bu maçı alabiliriz arkadaşlar. Biz bu maçı alabiliriz ama bayağı zorlamamız lazım. Ben direkt bütün hızımla oraya basıyorum. Ama mantıklı basmaya çalışıyorum. Mesela şu an güçsüz oldu. Bir oku varsa adamın hepsini öldürebilir. Ondan dolayı biraz toplayacağım. Bu arada ilk kuleyi biz kırdık. Şimdi ne atsam? Tamam, bu iyi. Goblin kafesi bayağı iyi bu arada. Şimdi arkasına da bunun bir şey atalım. Şuraya atalım. Aynı anda aynı hizada patlasınlar derken biraz önce patlattılar bunu.
Arkadaşlar güçlü geliyor bunlar da. Şuraya bir tane atıyorum savunma amaçlı. Biz oradan küçük küçük kırarken burada savunma yapmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, goblinler savunma yapıyor. Adam ok atıyor. Gerçekten çok sıkıntı bir maç bu ya. Gerçekten çok sıkıntı bir maç. Arkadaşlar ilk yenildiğim maç. İlk yenildiğim maç arkadaşlar, çıldıracağım. İlk yenildiğim maç. İlk yenildiğim maç arkadaşlar. Arkadaşlar galiba 400 kupadan sonrası zorlaşmaya başlıyor. Ben bunu hissettim en azından. Şimdi şu Valkyrie'ye bir bakacağım. Güçlü biri gibi. Evet. Valkyrie'yi beğendim arkadaşlar. Güçlü bayağı. Ondan dolayı onu basacağım ve kullanmaya başlayacağım hemen. Arkadaşlar bu videoda 1000 kupa olursak, yani en az 500 olalım da 750 1000 onları da göreceğiz inşallah. Şunu bir kullan diyeceğim. Ama kimin yerine kullanayım şu an bayağı kararsızım. Şimdi mızrakçı kullanıyorum. Minyonu atacağım arkadaşlar artık. Yani yapacak bir şey yok. Minyonu atacağım. Çünkü minyon biraz daha Clash of Clans'ta falan da düşük seviyelerdeydi. Ondan dolayı onu çok yüksek seviyeymiş gibi kadromda tutmayacağım. Evet, bir tane adam geldi. Bunun da klanı yok. Kimsenin klanı yok galiba bu oyunda. Şimdi şöyle hızlı hızlı koyuyorum sağ tarafa. Adam savunma yapmaya başladı. Evet. İlk seçimi çok iyi bir seçim ama hemen çok hızlı bir şekilde yendik. Yani aldık o adamı. Çok şu an bayağı bir kötü durumda. Muhtemelen yenildi yani. Böyle başlayanı genelde yeniyorum arkadaşlar. Zaten bir maç kaybettim. Genelde yeniyorum bütün maçları. Şimdi Valkür attım. Bakalım ne yapıyormuş. Şimdi bir tane de mızraklı goblin atayım. Kadrodan çıkartmayı bile düşünmüştüm ama çıkartmamıştım. Valkür de bayağı işe yarıyor bu arada. İyi ki de almışım. Ne diyeyim. Bu arada ne atsam dev atacağım yine. Ama dev biraz geri atsam iyiydi gerçekten. Arkasına goblin atacağım. Onların da arkasına deve tek atamaz zaten bu kesin olarak. Bunun arkasına bombacı iyi olur. Hem kaleye vurur. Kaleye niye vuramıyor arkadaşlar? Ben bombacı deyince ikisine de sıçrar vurur diye düşünmüştüm. Hem kaleye vurur hem de adamlara vurur gibi bir şey hayal etmiştim ama hiç öyle olmadı. Şimdi buraya Valkür attım. Valkür çok güçlü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bütün kadroyu silip süpürdü resmen. Şimdi burada okçu falan oldu. Ben bir okçu atayım. Okçuların 5. seviye. Her şeyin 5. seviyenin üstüne çıkartmaya çalışıyorum kadromdaki. Valkür de finish attı arkadaşlar. Valkür'ü çok beğendim. Şu an favorilerimden. Ve 30 kupa kazandık. Şuradan bir gülücük atalım ve tekrar oyun yapıp diğer maçımıza geçelim.
Arkadaşlar rakipler çok hızlı bulunuyor gerçekten. Şu an 500 kupayız bu arada. 500 kupayız. Gerçekten bayağı iyi şu an. 500 kupa olmayı başardık. Hem de arkadaşlar bir günde. Şu an ikinci videomda ama bir gün ikisini de bir günde attım. Bayağı iyi şu an bence. Evet, devin işim bitti. Bizim dev hala devam ediyor. Burada bombacı falan attım. Karşı rakip dev atınca ve ben sadece dev, karşı rakip sadece dev atınca bayağı mutlu oluyorum. Ama şimdi çok üzüldüm. Adam bir alev topuyla bütün kadromu aldı. Neyse, ilk kaleyi aldık. Hiç problem değil. Şimdi buraya bir tane dev atayım. Şu önlere de önlere atacağım hafif. Dev gelene kadar benimkiler dolsun. Aynen, o savunması sandı ama o deve vurana kadar biz Pekka'yı alacağız. Kesin bir şey bu. Arkadaşlar bu arada dev geçerken neredeyse Pekka'yı düşürüyordu. Neyse şuradan biz de Pekka atalım. O Pekka atarsa biz de Pekka atarız. Her şeyimiz var bizim de. Bu arada bayağı bir savunmalı bir şeyler attı. Ama bizim bombacımız işte bu kısımda çok işe yaradı. Hepsini neredeyse silip süpürdü. Ama kendi de silip süpürüldü. Şimdi Valkür attım. Valkür'e güveniyorum artık. Arkasına bir Goblin koyarsam çok güçlü olacağını düşünüyorum. Evet. Bir izleyeceğim azıcık. O diğer tarafa gitmeye başladı. Tamam, bu maçı bitirdik arkadaşlar. O diğer tarafa saldırdığı gibi ben bu maçın bittiğini düşünüyorum. Diğer taraf aldı bile. Arkadaşlar Pekka çok güçlü. Ben Pekka'nın gücünü gerçekten unutmuşum. Biraz küçümsedik arkadaşlar. Şu an bir tane dev atmamız lazım. Kesin olarak. Dev attım mı kazanacağız ama savunmamız çok düşük. Tamam, devi şuraya atalım. Arkadaşlar dev attım. Ya yanlış kaleye gitti dev. Olamaz arkadaşlar. Gerçekten olamaz. Hayır. Tamam, şu an berabere iki kat iksir şu an. Okey. Ben direkt ne gelirse onu atıyorum şu an. Tamam bak, bombacı uyar buraya. O da bombacı kullanıyor ama. Evet, şuraya bir tane dev attım. Bitireceğim. Bitirmeye oynuyorum arkadaşlar. Şu an o da bitirebilir. Şu an ben bitirmeye oynuyorum. Hadi dev. Hadi dev. Valkür senin de attım bak. Hadi bitir. 20. Hadi. Ves. Arkadaşlar bu. İşte bu. Arkadaşlar neredeyse yeniliyorduk. 3-2 yenmeyi başardık. Gerçekten bizi bayağı zorladı. İyi oyundu diyorum ve tekrar oyna diyorum. Kupamızı da görmüş olacağız. Bu maç kupamıza bakalım. 531 kupayız arkadaşlar. Bence bu video bir 700 oluruz. 750 oluruz. Sadece videolarda kasıyorum bu arada. Başlangıç seviyelerini atlamak için 200'e kadar kasmıştım. Siz yokken. Yani yoksa videolarda kasıyorum. Bu arada bir tane bombacı falan atıyorum. Bunlar çok işe yarıyor. Valkür attım.
Tamam, bayağı iyi şu an. Evet. Pekka çok güçlü ya. Tek sıkıntı ama Valkür de iyi. Evet. Bakalım ikisi de birbirini alır mı? Bombacısı kaldı ya. Şansa bakın. Neyse. Biz okçularla küçük küçük hasar verelim. O da hasar bile veremedi arkadaşlar. Şimdi Valkür attı o da. Valkür'e karşı yapabileceğimiz bir şey yok. Silip süpürüyor. Ondan dolayı biraz güç bekliyorum. Şuradan direkt Pekka'yı yapıştıracağım. Pekka Valkür çok kolay alır şimdi. Zaten canı da az arkadaşlar. Şuradan bir arkasına bombacı yolluyorum. Sonra ne yapalım? Arkadaşlar bu yok ya, 700 olamayacağız gibi ama. Çünkü bayağı zorlanmaya başladık 500'den. Ben hızlı hızlı bitiriyordum yani. Şu an 10 dakika olmuş. Ama yok ya arkadaşlar. Neyse yine de bir 600 olalım ya. İki maç daha kazanırsak 600'üz. Bu maçta beraber iki maç. Şimdi ama bu maçı kazanacak mıyız? Onu da belli değil arkadaşlar. Çok kötü durumdayız. Neyse tamam. Ben buraya bir tane Pekka atıyorum direkt. Arkadaşlar hayır ya. Bombacı attım şuraya. Şöyle vursun o da. İlk kalemiz gitti ama olsun. Şu tarafa yönelsinler. Arkadaşlar şuralara atmaya çalışıyorum ama niye olmuyor ya? Yok gerçekten olmadı. Bu maçı bizim yenmemiz lazımdı arkadaşlar. Bu olmadı. Gerçekten hiç olmadı ya. Bunu yenmemiz lazımdı. Şu an yeniliyoruz. İki kat iksir dedi. İşte bizim de parlayışımız şimdi oluyor arkadaşlar. Her şeyimizi vereceğiz arkadaşlar. Her şeyimizi veriyoruz. Şu an o da kasaya kuleye yüklenmeye çalışıyor. Ama biz buna izin verir miyiz? Tabii ki de vermeyiz. Arkadaşlar biz de ona yükleneceğiz. Orayı biz de kıracağız ve o deve engel olacağız. Sonra biz de oraya yavaş yavaş atıyoruz. Ve onlar şu an goblinler aşırı iş yapıyor. Arkadaşlar son anda Kurtuluş Savaşı'ndayız gibi şu an bir şey var. Evet, ikinci devi bile atabiliriz yani. Bayağı güçlü bir komp oldu. Evet, alıyor muyuz? Evet, aldık. Arkadaşlar gerçekten çok iyi bir maçtı ya. Ben buradaki maça 10 üzerinden 10 veriyorum. Yani son dakikalar çok önemli olduğunu bu maçtan anlıyorum arkadaşlar. Ve 560 kupa olduk. Aynen 561 kupayız. Ve rakibimiz geldi. Klanı yok yine yani. Daha klan galiba çok olmuyor Clash Royale'de falan. Ama neyse arkadaşlar burada biz Brawl Stars'ta da klan savaşı ayarlamaya çalışıyoruz ama ayarlamaya çalışıyoruz demiştim. Ama geçenki ayarlamaya çalıştığımızı yapamadık. Bir de ben kulüp değiştireceğim. SCK Akademi artık diğer hesaptan da yan hesaptan da şey gelecek.
Video gelecek. Bunu söyleyeyim. Şimdi ben şunun arkasına da bir şeyler atayım. Çünkü arkasında adam olmayan nedir? Sağlam değildir. Okçu da atayım. Tamam, o diğer tarafa yüklendi mi zaten maç bitmiştir onun için. Şimdi o diğer tarafa yüklendiyse ben buradan bitireceğim. Şu ev çok işe yarıyor. Ondan dolayı şuraya atacağım. Direkt oraya yürümesinler. Ama maalesef hepsi oraya yürüdü. Arkadaşlar şuraya bir bombacı atayım. Bombacı tam bunları öldürmelik bir şey. Sonra da devi bekleyeceğim. Dev zaten direkt bitirecek orayı. Şimdi bekliyorum. Dev hadi. Hadi dev. Evet, dev attık arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Clash Royale'de daha yüksek kupa olanlar falan bize yorumlarda yardımcı olun lütfen. Yani biz de yeni başlıyoruz. Yardım istiyoruz yani. Bu arada arkadaşlar biz yenildik ya. Nasıl yenildik lan? O eksi 15 yedim. Arkadaşlar bir saniye, eksi 15 yedim. Kaç kupayız? 546. Bayağı kastık da eksi 15 ne arkadaşlar? Çok fazla. Neyse arkadaşlar ben bir son maça gireceğim. Sonra bitireceğim bu videoyu. Bir dakika, bir şu koleksiyona bakalım. Yükseltebileceğim bir şey var mı? Yok. Tamam arkadaşlar, son maça giriyorum ve videoyu bitiriyorum. Hemen son maçımızı kazanalım. Başka bir şey istemiyorum. Gerçekten başka bir şey istemiyorum. Neyse. Şimdi bakalım ne yapalım. Burası 557 kupa bu arada. Bence bayağı iyi. Şimdi şu arkasına da pek kattık. Yanlış bir seçim oldu. Hemen mızrakçıyı gönderiyorum. Yok. Bombacıyı da atarsak bize karşı koyamaz. Tamam, bence koyamayacak. Ama bu arkadaş da sağlam bence. Şimdi buradan da bir goblin atalım. Sağlam olsun. Evet, şu an öndeyiz. Bayağı da kasasına, kulesine vurduk. Arkadaşlar soygun modundan kasa diyorum. Brawl Stars'ta alışkın olduğum için. Ama bu oyuna da alışacağız. Söz veriyorum size. Şimdi buradan bir tamam, bir Pekka atalım. Gider bence. Bu arada hala üstün durumdayız. Şuraya da bir mızraklı goblin falan. Şimdi devi bekleyeceğim. Dev çünkü iyi. Ya da şeyi bekleyeceğim. Anladınız siz zaten, işaretledim buradan. Aynen, bunu atıyorum bir de Valkür. Aynen. Güzel. İlk kuleyi devirdik. İkinci kule daha zor olduğu için hızlı bir şekilde oraya atak gönderiyorum arkadaşlar. Hiç sapmamamız lazım. O saparsa küçük bir sol kısma yardım yapacağım. Devam edeceğim. Ama az önceki maçtaki oldu. Az önceki maçtaki gibi yenilmemem lazım derken yendik arkadaşlar. İşte bu. Gerçekten çok iyi maç oldu. Evet. Rakibimizi tebrik edeceğim.
Bravo dedim. Ve arkadaşlar bu video bu kadardı. Bir sonraki Clash Royale videosunda ya da Brawl Stars videosunda ya da o bu arada 100 taş geldi. Neyse. Arkadaşlar ya da istediğiniz bir oyunun videosunda her an benimle görüşebilirsiniz. Bugünlük bu kadardı. Bay bay.